Assassino. Merhaba arkadaşlar, bugün size çok güzel bir mod olan Assassin's Craft'ı tanıtacağım. İlk olarak bir şeye bakacağım. <laughs> Devam ediyor mu diye. Evet, ediyormuş. Şimdi size ilk önce itemlarla başlamak istiyorum. Ama ben bir uyarıda bulunacağım. Ben bunların crafting'in hiçbirini bilmiyorum. Çünkü çok fazla var. Ayrıca ben crafting tanıtıcı değilim. Mod tanıtıcıyım, bunu da söyleyeyim. Ve dürüst konuşayım, uğraşamam craftinglerini ezberlemek için. Şimdi Hidden Blade ile başlıyoruz. Bu Hidden Blade Assassin's Creed oyununda sizin Altair'ken ya da Ezio'yken böyle bileğinden çıkan bir bıçak var ya, buna Hidden Blade deniyor. Hidden Blade'deyken sağ tıkladığınızda Hidden bıçak tarafı yok oluyor. Tekrar sağ tıkladığınızda bıçak tarafı çıkıyor. Tekrar sağ tıkladığınızda yok oluyor. Tekrar sağ tıkladığınızda ortaya çıkıyor. Tekrar sağ tıkladığınızda yok oluyor. Tekrar sağ tıkladığınızda ortaya çıkıyor. Tekerleme gibi lan. Ve Hidden Blade'le herhangi bir canlı arkası, bak, arkasından kafasına, vücuduna değil kafasına çakarsanız, yani mesela şöyle çakarsanız ölmedi lan. Ana ölmedi. Bekle. Ölmesi lazım. Bakın dedim. Herhangi bir canlı arkasından. Ama %90 duruyor olması lazım. Duruyorsa ve herhangi bir canlı arkasına kafasına çakarsanız ölür. Ama arkasından. Onu da söyleyeyim. Şimdi başka bir itemlarla devam edelim. Başka ne var? Hook Blade var. Şu domuz burada olsun da hep domuz üstünde göstereceğim. Ama bunu başka bir canlı üzerine, Creeper üzerinde göstereceğim ben bu Hook Blade'i. Mesela Hook Blade'de Creeper şurada. Ona geldiniz, vurdunuz. Bakın nasıl uçtum. Uçuyorsunuz yani, vurduktan sonra uçmanızı sağlıyor. Şak. Yani ileriye doğru vurduğunuz kişiden kaçmanızı sağlıyor. Mesela bu burada ya. Şak diye gidersiniz böyle. Yani uçarak vuruyorsunuz. Wow! Koşarsanız daha etkili olur. Hook Blade'i de gösterdim. Başka. Wow. Bu The Holy Developer Stamp Hidden Blade'in ikilisi. Yani ikili olanı yani. Şöyle tutuyorsunuz, bir dakika. Şöyle yapıyorsunuz, şöyle yapıyorsunuz, daha yapıyorsunuz. Daha güçlü vuruyor sadece. Şu da böyle. Bir dakika. Bu hatalı. Bu hatalı, bunu kullanmayın. Bu hatalı. Şu da benim gösterdiğim uçma olanın, yani şöyle uçma olanın daha güçlü hali. Hidden Blade eklenmiş hali. Yani daha güçlü vuruşlu hali. O yüzden bu ikililere hiç geçmeyeceğim. Sadece daha güçlü. Ama şuna geçeceğim.
Mesela şurada ne var? Barut var. Barutu alıyorsunuz. Hidden Blade Gun'ı alıyorsunuz ve bakın, ama barut olmadan çalışmaz. Sağ tıklıyorsunuz. Şuradan bir tanesini atalım. Domuza attım mesela. Şu domuza attım. Bakın şimdi buna sağ tıklayıp atıyorsunuz. Fakat sağ tıkladıp attıktan sonra tık diye bir ses gelecek. Mesela geldi. Geldi. Vuruyorsunuz. O ses gelmeden bir daha ateş edemiyorsunuz. Mesela geldi, ben şimdi vurabilirim. Mantığı bu bunu. Başka. Başka. En sevdiğim Throwing Knife. Throwing Knife'ları atıyorsunuz böyle sağ klikle. Ama sol kliğe basarsanız vurur. Sağ klikle atıyorsunuz. Bu yere yapışır. Eğer kimseye vuramazsanız yere yapışır şöyle. Ok gibi. Bakalım başka ne var? Throwing Knife'dan. Ya şu knife'lara hiç geçmeyeceğim. Zaten knife'lar knife yani. Bir şey yok. Sadece özellikle knife. Bir tanesi güçlü vuruyor. Ama şunu tanıtacağım. Warhammer. Warhammer çok güçlü vuran bir silahtır. Mesela orada Creeper var. Şöyle iki atarsınız. Çok kolay. İyi vurur yani. Creeper. Gırı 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 Creeper. Çok çok. Creeper. Warhammer da bu. Ama ben size şeylerle başlayacağım. Giysilerle. Ezio'nun bir skinini giyeceğim şimdi. Ama benim kendi skinim olduğu için böyle, yani kendi skinim benim ninja skini olduğu için bu böyle gözüküyor. Ne yapayım? Ezio'nun bir skini bu. Bir de Revelation skini var. O da bu daha güzel. Ve bunda aynı sorun yok bendeki gibi. Böyle sakallı bir adam yürüyor ve çok ciks duruyor yani. Çok seviyorum ben bu skin'i. Şak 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 şak. Hop şak. Bir de Altair'in skin'i var. Altair'in skin'i çok güzel değil ya bence. Yani şuradan Altair'in gözleri hiç belli olmuyor yani. Çok kötü bir skin'i var. Giysisi daha doğrusu. Şu mavi olan da benim daha demin eskiden giydiğim giysiydi. Onu görürsünüz zaten, böyle çok önemli bir şey değil. Hammer da zaten çok güçsüz bir şey. Bunları bilmiyorum zaten. Yani mod bu kadar değil tabii ki. Şak. Bir dakika, bir şey arayacağım. Şimdi aklıma geldi ya. Nasıl aklıma şimdi geldi? Assassin's Craft.
Demek ki kaldırılmış. Eskiden crossbow vardı da şimdi kaldırılmış. Bakalım başka neler var. Creeper'lar! Vaa! Nerede kalmıştık? Devam edelim. Şimdi bir savaş yapacağım. Gerçekten bu silahları kullanarak bir savaş yapacağım. Şunu alacağım. Başka Hidden Blade, Throwing Knives neredesin? Dagger alacağım tabii ki. Throwing Knives ve Assassin's. Aa, Assassin's Bomb'u size tanıtmadım. Unutuyorum. Mesela şurada Creeper var. Şunun üstüne yapayım hemen. Assassin's Bomb bomba gibidir ama Creeper'ın üstüne atmamalısınız. Birazcık altına atmalısınız. Altına attığınızda böyle patlıyor işte. Böyle patlıyor. Ben çok severim bu bombayı. Ve daha demin şu mavi olanlar şu anda üstümde. Böyle mavi olanlar bunlar işte. Devam edelim. Bekleyin bir dakika. Ben böyle alacaklarımı seçeceğim, sonra savaşa katılacağım. Bekleyin. Alacaklarımı seçtim. Ve şu nerede? Pardon. Şimdi hadi biraz savaşalım. Buradan gireceğimi kim söyledi? Woohoo! Oh yeah! Ha, balet almadım. Aa, olamaz. Her an ölebilirim. Her zaman silah değiştiriyorum. Gel lan buraya. Kazandım. Kazandım. Lan. Kazandım. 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 Evet. Assassin's Craft modu burada bitecek. Ha. Lan niye koydum ki ya? Mobları tanıtmadım. Light Guard, Heavy Guard ve bunun için özür dilerim. Bu da benimkinin aynısı işte, Çekin'in aynısı. Neyse, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Mr. Minecraft Friends'i seçtiğiniz için teşekkür ederiz. Ve onu da devam ediniz. Kurulum videosunu kaçırmayın. Görüşürüz.